يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli izleyiciler, kıymetli Müslümanlar, bugün ibadet ve bidat kavramlarını işlemeye çalışacağız. Bizleri yoktan var eden, bizleri eşsiz nimetlerle donatan, bizleri bu dünyada en güzel şekilde yaşamamıza fırsat veren Allah Azze ve Celle'ye karşı bir kulluk borcumuz bulunmakta. Allah Azze ve Celle'nin biz kulları üzerinde bir hakkının olduğunu ve bu hakkı da kendisine en güzel şekilde ifa etmemiz gerektiğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadiste Muaz bin Cebel radıyallahu anh diyor ki, bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdim bir binek üzerinde. Bana dedi ki, fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muaz, hel tedri hakkallahi ala ibadihi ve ma hakkul ibadi alallah. Ey Muaz, Allah Azze ve Celle'nin kullar üzerindeki hakkını ve kulların da Allah Azze ve Celle üzerindeki hakkını bilir misin? Yani Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu, yoktan var etmiş olduğu, kendilerle dünyada donatmış olduğu, bütün canlıları onlara amade kılmış olduğu insanlar üzerinde hakkı var. Ey Muaz, bunu bilir misin? O hak yerine gelirse insanların da Allah üzerinde bir hakkı vardır diye Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'e sorunca Muaz bin Cebel diyor ki, Kultu Allahu ve Rasuluhu a'lem. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ey Muaz, fe inne hakkallahi alel ibad en ya'buduhu ve la yuşriku bihi şey'a. Allah azze ve celle'nin kullar üzerindeki, yani insanlar üzerindeki hakkı, kulların Allah azze ve celle ibadet etmesi ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamasıdır. Yani biz insanoğlunun, biz kulların üzerinde Rabbimizin olan hakkı, Rabbimize en güzel şekilde ibadet edip ona hiçbir şeyi ortak koşmamamızdır. Ve hakkul ibadi alallah, eğer bu ibadeti yerine getirirsek, Rabbimize hiçbir şeyi ortak koşmadan hak olan ibadeti onun razı olduğu şekilde yerine getirirsek, bizim de Allah Azze ve Celle üzerindeki hakkımızı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle açıklıyor. اَلَّا يُعَذِّبَ مَنْ لَا يُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. Ona hiçbir şeyi ortak koşmadan ibadet eden kişiye Allah Azze ve Celle'nin azap etmemesidir. Bu hadisten anlıyoruz ki Rabbimize sunmamız gereken bir ibadet var. Bir kulluk vazifemiz var. Bir kulluk görevimiz var. Ve bu kulluk görevini Rabbimize hiçbir şeyi ortak koşmadan, Onun bizden razı olduğu şekilde yerine getirdiğimizde Allah Azze ve Celle'nin has kulları haline geleceğiz. O zaman da bizim Rabbimizden bir talebimiz ve bir hakkımız olmuş olacak ki o da Rabbimizin bizleri azap etmeden cennetine sokması olmuş olacak. Allah Azze ve Celle bu ibadeti en güzel şekilde yerine getirebilmeyi bizlere nasip etsin. Dolayısıyla ibadet kavramını kısa bir tarifle tarif edecek olursak, ibadet kavramı çok geniş tariflerle alimler tarafından tarif edilmiş olan bir kavramdır aslında. Ama en şamil olan, en kamil olan tariflerden bir tanesi şudur ki, Allah Azze ve Celle'nin sevip razı olduğu, hoşnut olduğu kullar tarafından hem fiili olsun, hem kavli olsun, hem kalbi olsun açık ve gizli bütün amellere ibadet denir. Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu, hoşnut olduğu, onayladığı, sevdiği, hoşuna gittiği, razı olmuş olduğu hem azalarımızla, hem dillerimizle, hem kalbimizle yapmış olduğumuz gizli ve aşikar olan, yani kalbi ameller burada gizli amellere giriyor ve aşikar olan azalarımızla namaz kılmak gibi, oruç tutmak gibi, gizli olan ise korkmak gibi, tevekkül etmek gibi, bu tip amellerin tamamını Allah Azze ve Celle'ye sunmanın tarifidir aslında ibadet kavramının tarifi. İbadeti Allah Azze ve Celle'ye yapacağız. Tek olan Allah Azze ve Celle'ye sunmuş olacağız. Onun dışında hiçbir merciye ibadet cinsinden hiçbir amelin takdim edilmesi caiz değildir. İbadetlerimiz ihsan derecesinde olursa Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu, hoşnut olduğu bir ibadet haline gelir. İhsan kavramı ise daha önceki derslerimizde İslam'ın mertebelerini tarif ederken veya bu üzerinde bulunmuş olduğumuz bu dinin, din dediğimiz kavramın mertebelerini açıklarken birinci mertebesi İslam'dı, ikinci mertebesi imandı, üçüncü mertebesi ise ihsandı. İhsanı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamın kendisine sormuş olduğu o hadiste açıklıyor. Diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, İhsan kişinin Allah azze ve celle'yi görürcesine Allah'a ibadet etmesidir. İbadet ederken Rabbini görüyormuşçasına ona ibadet sunmasına ihsan makamı, ihsan mertebesi denilmiştir. Allah Azze ve Celle'yi görürcesine ibadet edemiyorsa onun, yani Allah Azze ve Celle'nin kendisini gördüğü şuuruyla Allah Azze ve Celle ibadet edebilmesidir. İhsan makamı. Rabbim ibadetlerimizi Rabbimizin razı ve hoşnut olmuş olduğu ihsan makamında yapabilmeyi hepimize nasip etsin. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli izleyiciler, kıymetli Müslümanlar.
Yaptığımız ibadetlerin kabulünün şartları var. Yani yaptığımız bu güzel salih amellerimizin, ibadetlerimizin kabulünden emin miyiz? Bu ibadetlerin ve salih amellerin kabul edilebilmesi için Allah Azze ve Celle, İslam şeriatı, İslam dini ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu ibadetlerin ve salih amellerin kabulüyle ilgili bazı şartlar getirmiş. Birinci şart, bir kişinin yapmış olduğu ibadetin ve salih amelin Allah Azze ve Celle'ye takdim edeceği o güzel amelin kabul edilmesi için iman şartı var. Bir kişi eğer mümin değilse, iman etmemişse, ne kadar fazla hayır işlemişse işlesin, ne kadar fazla kendisine göre ibadet yapmışsa yapsın, eğer Allah'a, Resulüne ve dinin gerektirmiş olduğu şeylere iman yoksa, imanın rükünleri dediğimiz o rükünlere iman yoksa, o kişinin hiçbir şekilde ameli kabul edilmeyecektir. Onun için ibadet yapan, salih amel yapan kişide bulunması gereken birinci şart iman şartıdır. Yani bugün yeryüzünde e, insanların işlerini kolaylaştırmak için, fakire fukaraya destek olmak için, belki yetimin elinden tutmak için, belki hastaneler, köprüler, yollar, okullar yaptıran, belki yeri geldiğinde mescitler, kiliseler yaptıran insanlar vardır. Kendi paralarıyla hayır olsun diye yaptırıyoruz diye bu niyette yaptırıyorlardır. Ama eğer bu fiilleri yapanlarda, bu güzel hayır işleri yapanlarda iman bulunmuyorsa, iman nimetine müşerref olamamışlarsa, yaptıkları hayırlar kendilerine göre ne kadar çok olursa olsun Allah Azze ve Celle katında hiçbir değeri yoktur. Allah Azze ve Celle onların yapmış olduğu hiçbir hayrı kabul etmeyecektir. Zira ibadetin ve kulluğun, salih amelin kabulünün birinci şartı iman şartıdır. İkinci şart ise ihlas şartıdır. Allah Azze ve Celle bizim dini kendisine halis kılmamızı emretmiştir. Yani ne demek? Sadece Allah'ı kastederek yapmak. Sadece Allah rızası için yapmak. Kul inni umirtu en a'budallaha muhlisan lehu'd-din. De ki ben dini Allah'a halis kılarak ibadet etmekle emrolundum. Yani yapacağımız ibadetlerde sadece Allah'ı kastederek, Allah'ın rızasını kastederek yapmakla emrolunduğumuzu bildiren bir ayettir Zümer suresindeki bu ayet. Biz ibadeti Allah'a has kılarak, sadece Allah için yaparak bu dini yaşamayla emrolunduk. Onun için yaşamış olduğumuz bu dinde, yapmış olduğumuz ibadetlerin içerisinde, takdim ettiğimiz salih amellerin içerisinde Allah'ın rızasının dışında başka bir gaye, başka bir gereç eğer girmişse niyetlerimizin arasına, Allah muhafaza ibadetlerimiz kabul olamaz. O yaptığımız ibadet işin içine girecek bir riyadan dolayı, bir gösterişten dolayı Allah katında karşılık bulmayacaktır. Bu sebeple yaptığımız her ibadetin Allah katında kabulü için ikinci olmazsa olmaz şart ihlas şartıdır. Kıldığımız namazlarımızı, verdiğimiz sadakalarımızı, yaptığımız davetlerimizi, okuduğumuz Kur'an tilavetlerini, yapacağımız cihatlarımızı, yaptığımız her türlü ibadetlerimizi sadece Rabbimizin rızası için, sadece Allah'ın vecihini umarak, sadece Allah'tan korkarak yaparsak eğer ibadetlerimizin Rabbimiz tarafından kabul edileceği, ama Allah muhafaza gösteriş için, riya için, desinler diye veya birilerinden korktuğumuzdan dolayı yapmışsak eğer Allah katında hiçbir değer bulmayacaktır. Rabbim bizleri ihlaslı kullarından, muhlis kullarından kılsın. Ve olmazsa olmaz diğer ibadetin ve salih amelin kabulü için üçüncü şart ise Nebi sallallahu aleyhi ve selleme tabi olma şartıdır kıymetli izleyiciler. Yani ne demek aleyhissalatü vesselama tabi olma şartı? Yapacağımız ibadetin, takdim edeceğimiz salih amelin Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bizlere tarif edilmiş, gösterilmiş, ikrar edilmiş birer ibadet ve amel olması kastedilmektedir. Yani kılacaksak eğer Nebimiz o namazın bize nasıl kılındığını ve o namazın isminin ne olduğunu bildirmiş olması gerekiyor. Yapacaksak bir zikri Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği şekilde yapmamız icap ediyor. Ve din adına hangi ibadeti takdim edeceksek, hangi geceyi ihya edeceksek, hangi Allah azze ve celle sunacağımız ibadetler arasında ibadetler sunacaksak, Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere bu ibadeti daha önceden kendisinin yaparak göstermiş olduğu veyahut sahabelerine yapmasını emretmiş olduğu veyahut o fiili yapan bir sahabeyi ikrar etme yoluyla bizlere göstermiş olması gerekiyor ki bizler Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı bir ibadeti kendi içtihadımızla, kendi kararımızla eğer bu dinin içerisine sokarsak bunun da asla kabul edilmeyeceği söylenmekte. Zaten bunun da adı biraz sonra işleyeceğimiz konu bidat meselesi olacaktır. Bu sebeple ibadetlerimizin ve salih amellerimizin kabulü için bilmemiz gereken üç şart. Birinci şart iman şartıdır. Mümin ve Müslüman olma şartıdır. İkinci şart ihlas şartıdır. Yalnız Rabbimizin rızasını gözetme, yalnız onun vecihi için yapma şartıdır. Üçüncüsü ise yapacağımız herhangi bir ibadetin ve salih amelin Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yapılmış olmasıdır. Ve ikinci konumuz, bugünkü işleyeceğimiz konu, o da bidat konusudur. İbadetten bahsediyoruz, salih amelden bahsediyoruz. İbadetlerimizin kabulü madem ki bu kadar önemli, o zaman ibadet gibi gözüküp Allah katında da hiçbir değeri olmayan, hatta kulun suratına vurulacak olan, hiç vurulacak olan ve hiçbir şekilde kabul edilmeyecek olan bir amel var ki, onun ismini de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bidat diye belirtmiştir. Bidatın tarifi nedir? Bidat Dinde aslı ve dayanağı olmayan, sonradan ihdas edilen, sonradan çıkartılan amellerdir. Sonradan çıkartılan ibadetlerdir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili bizlere fe inne kulle muhdesetin bid'ah buyuruyor. Muhakkak ki her sonradan ihdas edilen işler, ameller bidattır. Ve kulle bid'atin dalale ve her bidat dalalettedir buyurmakta Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve zaten ve kulle dalaletin finnar, dalalette olan her şeyde ateştedir. Allah azze ve celle bizleri ateşe düşmekten korusun. Dolayısıyla kıymetli izleyiciler, kıymetli Müslümanlar, bidat meselesi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hayatta iken yapmayıp da sonradan Müslümanların, insanların ibadet niyetiyle, Allah'a yaklaşma niyetiyle ihdas etmiş olduğu amellerdir. Bu amellerin hiçbirisinin yap, kabul edilmeyeceği, hiçbirisinin dinde olmadığını Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildirmiştir. Zira sahih bir hadiste, muttefakun aleyh olan bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. وَمَنْ عَمِلَ عَمَلًا لَيْسَ عَلَيْهِ اَمْرُنَا فَهُوَ رَدٌّ. Kim bir amel işlerse, kim Allah'a yaklaşma niyetiyle bir amel yaparsa, o amel bizim emrimiz üzerine, yani dinimiz üzerinde yoksa, yani ne demek? O amel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu şeriatta, getirmiş olduğu sünneti seniyyesinde yoksa fehuve raddun, o reddedilmiştir. O kabul edilmez, o merduttur diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sebeple yaptığımız her türlü ibadete, yaptığımız her türlü kulluğumuzu ve salih amelimizi gözden geçirmek zorundayız. Yani bu ibadeti bizler kimden gördük? Kimden görerek yapıyoruz? Bu sebeple sünneti çok iyi bilmek durumundayız. Çünkü sünneti çok iyi bilen kişi bidat ve hurafelerden kendisini korumuş olur. Bu din sınırları olan, kaideleri, kuralları olan, şartları olan bir dindir. Bu din hassas bir şekilde yaşanması gereken bir dindir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu dinin hassasiyet dini, bu dinin disiplin dini olduğunu bizlere emretmiş olduğu amellerde çok detaylı bir şekilde açıklamıştır. Abdesti çok detaylı tarif etmiştir. Yani istediğiniz gibi alın diye başını boş bırakmamıştır. Sınırlarını çizmiştir. Topukları kuru kaldığında o topuklara ateş değecek demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem namazını hızlı kılan birisini gördüğünde, tavuk yem toplar misali kılan birisine gördüğünde, zira sen namaz kılmadın, git tekrardan kıl demiştir. Oruç tutarken gıybet yapan kişiye sen iftar ettin demiştir. Bu din hassas bir şekilde yaşanması gereken dindir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tarafından dört bir tarafı Allah azze ve celle'nin emriyle وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى ifadeleriyle, o konuştuğunda hevasından konuşmaz, konuştuğu ancak ona vahyedilen şeylerdir ayetlerinde gösterdiği şekilde Rabbimiz Azze ve Celle tarafından gelen vahiylerle bu dinin etrafını Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yaşantısıyla çizmiştir. Bu gösteriyor ki ibadetlerin tamamında bizler Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı şekilde yaparız. O bir hadisinde diyor ki sallu kema ra'eytumuni usalliye. Yani ben nasıl namaz kılıyorsam benim namaz kıldığım şekilde kılın. Veya huzi anni menasikekum, hac vazifelerinizi vesair diğer ibadetlerinizi benden alın. Zira Kur'an'da hacla alakalı hac emri gelmiştir ama nasıl yapacağımızla alakalı bir şey gelmemiştir. Hangi gün başlayacağımızla ilgili, nerede, ne zaman duracağımızla ilgili, neyi söyleyeceğiz, neleri, hangi hareketleri yapacağız, hangi fiilleri yapacağızla ilgili bütün tafsilat sünnette gelmiştir. Sünnette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin yaptığı fiilleri ve zikirleri, kavilleri, bütün ibadetleri bizlere aktarmıştır. İşte bunun adı ibadettir. Bunun adı e, sünnettir. Bunlarla sınırlıdır. Bunların dışına çıkmak ise Allah muhafaza bidattır. Rabbim bizleri bidatlardan korusun. İmam Malik rahimahullah şöyle buyuruyor. Maliki mezhebinin imamı İmam Malik, Medine ehlinin imamı olan İmam Malik rahimahullah diyor ki: Men ibteda'a fil islami bid'aten, kim İslam'da bir bid'at ortaya koyarsa, yani Resulullah'ın yapmadığı bir ameli ibadet niyetiyle ortaya koyarsa, yaraha haseneten ve onu güzel görürse, ne de olsa güzel bir ibadet, güzel bir ameldir, Allah'a yaklaşırız deyip Resulullah'ın yapmadığı bir şeyi güzel bir amel olarak görüp de ortaya koyarsa, fakat za'ame enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem khâner risale. Diyor ki o kişi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin risalet görevinde eksik yaptığını, ihanet ettiğini iddia etmiş olur. Böyle bir zanda, böyle bir iddiada bulunmuş olur diyor. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu dini en güzel şekilde sınırlarını çizmiştir. İbadet dahi olsa, kulluk dahi olsa onun dahi ifrat ve tefridine düşülmemesi için, aşırıya gidilmemesi, geride de kanılmaması için kendisi muhteşem bir örneklik teşkil etmiştir. Bir gün Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarına üç sahabe geliyor. Aleyhisselatü vesselamın nafile ibadetlerini öğrenip onlar da o şekilde ibadet etme niyetiyle. Annelerimize gelip soruyorlar. Annelerimiz de onlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gece ibadet ve gündüzdeki nafilelerini haber veriyor. Onlar da azımsıyorlar. Diyorlar ki o Allah'ın Resulü, o Allah'ın peygamberi, Allah onun gelmiş geçmiş günahlarını affetmiştir. O nerede, biz neredeyiz? Yani bizim daha fazla yapmamız lazım. Biz ki günahkar insanlarız deyip orada şu cümleleri söylüyorlar. Bir tanesi diyor ki bundan sonra aralıksız bir şekilde her gün oruç tutacağım.
Bundan sonra hiçbir şekilde iftar yapmadan her gün oruç tutacağım diyor. İkincisi diyor ki bundan sonra her gece sabaha kadar uyumadan namaz kılacağım. Bundan sonra geceleri hiç uyumayacağım diyor. Üçüncüsü de diyor ki bundan sonra ben hanımlarımın hepsini boşuyorum. Bundan sonra uzlete çekiliyorum. Artık hanımlarla beraber olma diye bir şey olmayacak deyip bu üç ibadet, bu üç kişi ne yapıyor? Bu şekilde söz veriyorlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yanlarına geliyor ve onların o söylediği sözleri duyduktan sonra diyor ki ey insanlar, ey sahabeler, aranızda Allah'tan en fazla korkan benim. Ettakva hahuna diyor. Takva burada. Aranızda Allah'tan en fazla korkanınız benim. Ve Allah Azze ve Celle en fazla ibadet edeniniz de benim. Ama ben bazen oruç tutarım, bazen iftar ederim. Pazartesi, perşembe oruç tutarım. Bazen aydınlık gün oruçlarını tutarım. on üç, on dört, on beş Hicri ayın on üç, on dört, on beşinci günleri. Veyahut başka nafile oruçlar tutarım ama bazen iftar ederim, bazen de oruç tutarım. Ve ben gecenin bir kısmını istirahat ederim, bir kısmını Rabbimin huzurunda kıyama dururum. Ve ben bazen hanımlarımla beraber olurum, bazen ise kendimi ibadete veririm. Yani sizin yaptığınız asla doğru değildir. Sizin yaptığınız bu dinde ifrat ve tefrit hususunda fitne çıkartmaktır. Böyle bir ibadet anlayışı yoktur. Gidin Resulullah nasıl yapıyorsa siz de öyle yapın dercesine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onların o sözlerini, kendilerine vermiş olduğu o ahitleri bozduruyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bir şey yok. Böyle bir ibadet, ibadet anlayışı yok. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem neyi yapmışsa onu yapmak durumundayız. Onun için falanca gece iki rekat namaz var. Her rekatında işte bilmem kaç yüz tane İhlas suresi var. Bilmem kaç tane Fatiha var. Şu kadar rekatlı, şu kadar sureli, şu kadar zikirli. Bu ibadetlerin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabesi tarafından yapıldığı rivayet olunmuş mu? Varit olunmuş mu? Et-takva hahuna diyen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem takva buradadır. Allah'tan en fazla korkan benim diyen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu ibadetleri yapmış mı? Bu ibadetleri Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yapmamışsa bizim de yapmamız doğru değildir. Eğer Allah'a kulluk yapmak istiyorsak, gecelerinizi doldurmak istiyorsanız zaten Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bize bıraktığı ibadetlere zaten gücümüz yetmez. Zaten gücümüz yetmez. Her gün gecenin ya üçte birini ya yarısını ya da üçte yarısından daha fazlasını ibadetle geçiren, topukları şişinceye kadar gece namazı kılan, on bir rekatlık gece namazında belki saatlerce ayakta duran, niçin bu kadar kendini yıpratıyorsun ey Allah'ın Resulü diyen Ayşe annemize, efela ekunu abden şekura diyen bir nebiden bahsediyoruz. Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı ey Ayşe diyen. Onun yaptığı ibadetler bize yeter. Onun yapmadığı ibadetleri niçin dine sokuşturmaya çalışıyoruz? Onun için falanca gece, filanca ibadet, falanca zikir Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yapmışsa başımızın üzerinde yeri var.
Başımızın üzerinde yeri var. Ama Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabesinin dışında birileri yapmışsa bizi çok ilgilendirmiyor. O efendi yapmış olabilir. O zevat yapmış olabilir. Bizi çok ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren bu hususta Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaptıklarıdır. Canımız ona feda olsun. Onun yaptıklarının onda birini yapabiliyor muyuz? Onun yaptıklarının, onun gecesinin ve gündüzünün onda birini yapabiliyor muyuz ki biz gidip sanki onun getirdiği şeyi beğenmiyormuşçasına başka şeyler, şu gecede şu ibadet olur, bunda da şöyle bir zikir vardır, işte ayın şu haftasında, şu gününde, şu saatinde şöyle, bunlar Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı şeylerse eğer, ben burada sadece onu söylüyorum, aleyhissalatü vesselam'a uyulmasını söylüyorum. Yapmadığı şeylerse eğer bunlarla alakalı hiçbir karşılık beklemeyin. Bunlar o zaman bidat ve dine sonradan sokulmuş e, ameller olur. Onlar da Allah katında hiçbir değeri kalmaz. Zira Allah Azze ve Celle ne dedi? El yevme ekmeltu lekum dinekum. İşte bugün size dininizi tamamladım. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Sizin üzerinizde olan nimetimi de tamamladım. Ve raditu lekumul İslam'e dina. Din olarak İslam'dan, sizin için İslam'dan razı oldum. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısı ve sahabelerin üzerine inen o vahiyle, sahabelerin yaşantılarıyla, aleyhissalatu vesselamın e, sünneti seniyesiyle, kavli sünneti, fiili sünneti, takriri olan sünneti hadisleriyle kitap ve sünnet olarak bu din tamamlandı. Kitap ve sünnet olarak sadece kitabı alanlara burada bir işaret veriyoruz. Sadece kitap değil, kitap ve sünnet olarak bu din tamamlandı. Sahih sünnet kaynaklarıyla bu din tamamlandı. Onun dışında artık hiçbir şey bu dine sokulmaması gerekiyor. Bu da Nebimizin bize olan neyidir? E, vasiyetidir. Allah Azze ve Celle en güzel şekilde kendisine kulluk yaparak salih amellerimizi kabul ettirecek şekilde hassas ibadet anlayışlarıyla ibadet edebilmeyi bizlere nasip etsin. Rabbim ayaklarımızı din üzere sabit kılsın kıymetli kardeşlerim. Sizleri Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.